Talisca konusunda görüşleriniz nelerdir? Teşekkürler.
Ya Talisca ile ilgili söyledim. İsteklerle gerçekler arasındaki fark çok basitti. O günkü konuşmamda herhalde izah edemediğim bir şey o. Gelinen noktaya baktığımızda orayı yine açıklamıyor. Aynı şeyi söyleyince orası çok konuşuluyor. Özlemi olduğunu o zaman buraya gelmesi gerektiğini söylediğimde onun bir resmi teklif olmadığını herhalde aklı selim herkes bilir. Sadece bir sohbet içerisinde konuştuğumuz istek gerçek derken zaten gerçekleşmesi mümkün olmayan bir transfer dememin sebebi de o. Çünkü kulübün bu olaya sıcak bakmadığı görüntüsü vardı. Ama öyle bir görüntüsü olursa, Talisca gelmek isterse o zaman değerlendirir. Yani o zaman alıyoruz demek değildir. Ekonomik koşullar, oyuncunun istemesi, kulübün bırakması, bizim isteğimizin hep birden olmaz. Ama bir de transfere bağlı olarak değişimler oluyor. Ya şimdi transfer yaptınız, aynı yere çok oyuncu aldınız. O zaman farklı şeye düşünüyorsunuz. Her gün değişiyor. Hele de bu dönemde transfer hızlı bir şekilde değişime uğruyor. Arap ülkelerinin transfere dahil olduktan sonra ekonomik değerlerle oyuncuların değerini artırması ve oyuncuların beklentilerinin olması bu transferi zorlaştırıyor. Biz de tam tersine oradan transfer yapmaya bakıyoruz. Zorlukları var. Başkan da biz de herkes, taraftar da Talisca'ya sıcak bakarız ama şartların uyumu da var mıdır yok mudur? Ama bu zamana kadar, bugüne kadar hep olumsuz olarak aslında onu direkt söylenmedi ama aslı oydu yani Talisca'nın gelemeyeceği veya kulübün bırakmayacağıydı. Ama öyle bir şey olursa değerlendirilir ama şu anda öyle bir şey yok benim bildiğim. Ama sizin de söylediğiniz bugün de işte ihtilaf var, gidecek. Ayrılıyorsa da bize de uygunsa alırız. Aynı şekilde transferde ne kadar istersiniz? Transfer çok olması zaten mümkün olmuyor. Hepsini isteriz de elimizde de oyuncular var. Şu anda elimizde bir kadro var. Onunla oynuyoruz. İhtiyacı olan yerlerimizi söyledik. Siz de sezon başından beri biliyorsunuz. Bazı yerlere fazla oyuncu almak da doğru değil. İhtiyacı olan şekilde almak gerekiyor. Onu hem teknik olarak hem ekonomik olarak önemli hem de idari olarak yönetmede de sıkıntıları olabilir. Onun için onu da düşünerek hareket ediyoruz. Ama şu andaki aldığımız oyuncuların uyum sağladığını düşünüyorum. Ama başarılı başarısızlığı biraz zaman alacaktır. Çünkü onların da bazılarının takım çalışması azdı. Sayısal olarak değil ama bireysel olarak bakarsan defansta, stoperde bir eksiklik görüyoruz. Yarın içinde bu belki öyle olacak. Öyle, eğer Omar sakatsa. Onun dışındaki diğerlerinde sayısal bir sıkıntı görmüyoruz. Ama transfere giden gelen transfere ait olduğu için olur. İşte pazartesi günü oynadığımız bir oyuncunun bir başka kulüpte yine karşı karşıya kalacağımızı bir <laughs> gerçeği var. Yani Rakibimiz olan bir takımdan bir başka maçta oynayacağız. Yani bir yılda 3 defa, bazen 4 defa oynayabilirsin. Ben bu transfer ayının da bu şekilde olmasını doğru bulmuyorum. Bizim için de, herkes için de, kulüpler için de transfer ayı maçların oynanmadığı dönemde bitirilmesinden yanayım. Sadece bir opsiyon tanınmalı. Yani sakatlık olur diye böyle transfer ayında hala transfer yapmak, bu kadar uzun olmak tartışmayı futbol gelişimi ve eğlencesi gündeminden çok transferin heyecanına, dikkatine, rekabetine getiriliyor. Bunu zaman gösterecek. Şu anda bilgi herhalde yeterli olur. Talisca ile ilgili eğer bir durum olursa bakılır ama şu andaki aldığımız oyuncular işte Rashica olsun, Chamberlain olsun, bunlar da iyi oyuncular. Daha önce aldığımız 3 oyuncu gibi.